Maşallah. altı bin beş yüz geldi. Var mı? altı bin beş yüz geldi kalır.
Tek tek
altı bin beş yüz'e kal.
Gençler siz de mi alacaksınız?
Var mı? altı bin beş yüz.
Gelin korkma.
Beyler hazır. İki.
O yedi bin beş yüz gelmez zaten.
Abi takım takım daha pahalı satar.
Otomatik ödeme var mı?
bin beş yüz var.
Buraya eğil, buradan bağırıyor.
Beyler adam. Hazır hazır o da. Beyler o da hazır. Abi altı bin beş yüz kalıyor.
yedi bin lirası var abi.
Abi yedi bin lira geldi. Bir şey de kalmadı.
yedi bin yüz lira geldi.
Abi yedi bin yüz geldi. Maşallah abi. yedi bin yüz. yedi bin beş yüz. yedi bin beş yüz.
yedi altı yüz. yedi altı yüz.
Abi yedi altı yüz geldi. yedi bin altı yüz. Maşallah. yedi bin altı yüz kalıyor.
Ben yediyi vurdum, sıkıntı yok abi. Ben yedi bin lira vurdum yani.
yedi bin altı yüz.
yedi bin altı yüz elli takviye al benden.
Abi elli geldi, yedi bin altı yüz elli. yedi bin altı yüz elli. Var mı? yedi bin altı yüz elli kal.
sekizi var abi.
Abi direkt sekiz bin geldi, satıyorum. sekiz bin liraya. Saat.
Abi dört yüz liradan mı kaçıyorsun ya?
sekiz bin liraya.
Ben mi? Ben de kuş çok. Kuş satılsın diye ben giriyorum. Onun ne o kümeste kuşu ne gittiği mi?
Tamam abi. sekiz bin liraya.
Satılsın diye, istediği satılsın diye yani.
sekiz bin liraya hayırlı olsun abi. Saat.
Yok, takviye yap abi.
O önemli değil. Ben de kuş çok.
Tüm hayırlı olsun abi.
Fatih beni biliyor, ben yüz tane yüz tane satıyorum.
Koli var, bunu da sana vereyim Ercan. Ercan.
Hayırlı olsun iki tarafa da.
Ben yok yok o adamın duygusunu ben anlıyorum.
Buraya koyuyorum göze.
Ben o kuşları on beş lira. Şerefsin veririm.
Abi hayırlı olsun.
Ne yapacağız biliyor musun? Ben kanadını açacaktım, içine
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Ağana da hayırlı olsun.
Ben o, bak o ne yüz lira çıkacak.
Tertemiz kuşlar abi. Çok iyi bakılmış.
on lira olsa geçecek. Ne yapacaktım?
Ben mavi, benim de mavi.
Kanadını açacaktım. Dışarı çıkacak. Anladın mı? on beş lira olsa çıkacak. Bir bakmaya yapacak.
Abi ben gidiyorum.
Kuşları o adam gidiyor, onun içine ne kalıyor? O adam
Şu beyazı dokunabilirim Fatih abi.
Anladın mı? Bu adam otuz bin lira olsa
Hayır, hayır, hayır.